Saros Araştırma Başkanı Burhan Eptemli. Siyaset Bilimci Volkan Özdemir. Ekonomist Ümit Güven AKÇAKAYA. Hüseyin Akgün'le Çemberdekiler'de. Hüseyin Akgün'le Çemberdekiler, çarşamba akşamı saat yirmide Sine bir'de.
Şimdi tabii sadece iddiaları onunla kalmamış. Bakın şöyle bir ifadesi de var. Diyor ki Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş madem bir pazarlık olmadığını söylüyor, kurultaydan sonra oğlu Ozan Hasret Yeşiltaş'ı neden İ B B etkinliklerinden sorumlu bir personel olarak işe aldırıyor demiş. Şimdi tabii siz ekonomistsiniz ama e, bildiğim kadarıyla da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti okulunda bir eğitmenlik, öğretmenlik yapmışsınız. Aslında tam da konu e, gençlerin siyaset için yetiştiği yerden baktığımızda sizle de alakalı. Sizin de yorumlarınızı almak istiyorum. Bu iddiaya da bir yorum yapabilirseniz çok sevinirim.
Şöyle, şimdi e, az önce Özdemir Bey çok güzel ifade etti. Gençlik kolları Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli unsurlarıdır. Parti okulda yaklaşık iki bin on iki yılında kurulduğundan bu yana partinin ideolojik olarak eğitildiği bir kurumdur. Ben de yaklaşık altı yıl önce parti okulu eğitmeni oldum ve o gün bugündür de partinin ideolojilerini ve toplamda on küsur modülümüz var. Bu modülle beraber partinin kadrolarının eğitilmesini sağlıyoruz. En temelde üyelerin temel siyasi eğitimi, akabinde de işte sandık güvenliği eğitimleri gibi bir dizi eğitimimiz var. İddialar halihazırda var. Evet, bu zaten olayı ama doğru anlamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Nasıl doğru anlamalıyız? Bakın, kurultay dört beş Kasım iki bin yirmi üçte olmuş.
Evet.
Aradan yaklaşık nereden baksanız bir altı aya yakın bir süre geçiyor. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında bir soruşturma başlatılıyor. Soruşturma nerede başlatılıyor? Ankara'da değil, İstanbul'da değil, yani bizim büyük şehirlerimizde değil, Bursa'da. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına bir soruşturma için bir ihbar geliyor. Sonra aradan bir süre geçiyor. Artık bu sürenin ne kadar olduğu tam olarak bilinmiyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına devrediliyor. Yani Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki kardeşim, evet diyor ki yetki bende değil.
Yetkiyle alakalı bir sıkıntı var orada.
Ama yani yetki bende değil derken o süre ne kadar bir süre? Yani yetki bende değil. Ve sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medyada ben done topluyorum diyor. Akabinde dönüyor işte Kemal Bey'e, akabinde dönüyor Mehmet Akif Hamza Çebi'ye, eski milletvekilimiz dönüyor ve e, ifadeye çağırıyor. Şimdi en son bu konuşmalara da e, Sayın Cumhurbaşkanı giriyor. E şimdi e, evet e, Sayın Araştırmacı Eptemli Bey de söyledi. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi bunlara cevap vermelidir. Ya Cumhuriyet Halk Partisi her kendine atılan iftiraya cevap vermeye kalksa yüz yıllık bir parti. Cumhuriyeti kuran bir parti.
Biraz önce benim sorduğum yere geliyor aslında konu. Acaba e, şaibe hani şaibe kelimesini bir muhatap olarak görmediği için mi cevap vermiyor?
Kesinlikle yani bir lafa bakarsın laf mı diye.
Ya işte yani yok es,
Bir de Yani şimdi böyle bir atasözü var.
Şimdi yani Cumhurbaşkanı'nın da kalkıp da başka bir partinin iç işlerine karışması ne kadar doğru?
Ama Cumhurbaşkanı, bakın bağımsız bir Cumhurbaşkanı değil, bunu da atlamayalım.
Milletin takdiri.
Partili bir Cumhurbaşkanı. Yani dolayısıyla burada bir açık yakalamış, e, rakibinin bir açığını bulmuş.
Aynı zamanda genel başkan. Evet.
E, şimdi önümüzde erken seçim konuşuluyor. Bu bir done.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratma çabası. Bakın Cumhurbaşkanı'nın bugüne kadar birçok denedi. Sayın İmamoğlu'ndan Sayın Yavaş'a kadar ya da Sayın Kılıçdaroğlu'na kadar birçok kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratma çabası içerisinde olduğunu biliyoruz.
Evet, mutlaka.
Çünkü bu partili Cumhurbaşkanlığından geldiği için böyle rakibini yıpratmak, vatandaşa e, kime oy vereceğinizi iyi seçin diye bir yani algı operasyonu. Şimdi bugün baktığımızda da böyle bir doneyi yakalamış Sayın Cumhurbaşkanı bir AK Parti'nin genel başkanı olarak da bunu kullanması kadar doğal bir şey yok.
Yani tabii bu o açıdan bakıldığı zaman evet, ama ben her zaman bir Cumhurbaşkanı'nın daha tarafsız olması gerektiğini düşündüğüm için öyle yargılıyorum ve öyle değerlendiriyorum.
O zaman güçlendirilmiş parlamenter sistem
E, parlamenter sistem
Kesinlikle.
konuşmamız gerekiyor.
mutlaka tabii ki de yani öyle olması gerekiyor zaten, bu asıl temeli bu.
Şimdi
Ha, az önce tekrar dönecek olursak o ismi geçen gençler, e, mesela Muş Gençlik Kolları Başkanı, yani o ithamda bulunması, daha önceki siz de hatırlattınız Kemal Bey zamanında da işte istifa çağrısında bulunması. Ya bu bizim partimizin bazı işte e, az önceki işte ortak masa toplantıları olsun, yeni üye kabulleri olsun. Ondan sonra birazcık daha bazı kişilerin tam parti ideolojisini bilmemesi, tam gençlikte yetişmemesi, işte parti okulu eğitimlerini tam almaması, en azından üyelerin temel siyaset eğitimi var mı yok mu onu bir sorulsa o Muş Gençlik Kolları Başkanı'na, o zaman biz asıl Cumhuriyet Halk Partili mi değil mi, Cumhuriyet'in değerini, partimizin değerlerini biliyor mu bilmiyor mu, bunları değerlendiririz ama ben tabii
Peki şu soruyu size de yöneltmek istiyorum. Şimdi e, bu arkadaş, hani ismini bir kere daha vermeye de çok da gerek yok.
zikretmeye gerek yok, evet.
Şimdi bu arkadaş önce Sayın Kılıçdaroğlu'nu e, istifaya davet ediyor. Arkasından değişim taraftarları kendisine sahip çıkıyor.
Oluyor.
E, Bursa İl Başkanı'yla bir tartışma yaşıyor ve bu tartışmayı Sayın İmamoğlu'na şikayet edecek kadar, e, alıp götürecek kadar İmamoğlu'na yaklaşabiliyor. Ve bu sefer çıkıp şaibeli bir seçim derken de aslında Sayın İmamoğlu ve Sayın Özel'i de hedef alıyor. Yani bu arkadaşın niyetini ben okuyamıyorum.
Yani aslında özel
Yani sizin yorumunuzu merak ediyorum buna da.
çok, çok özür dilerim, lafınızı bağladım.
çok buyurun.
Bakın az önce söylerken bir şey unuttum galiba veya eksik mi söyledim? C H P Kuvayi Milliye'dir. İradesi satın alınamaz.
Evet.
Bakın dönemin en büyük, en güçlü yedi emperyal devletine teslim olmamış bir siyasi irade, bir ruh, Ya bu ruhu temsil eden kurultay delegeleri kimseye iradesini teslim etmez. Ne Sayın İmamoğlu'nun böyle bir talebi olmuştur ki etmez. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde yetişmiştir. O ruhu bilir. Ne Sayın Kılıçdaroğlu'nun ne de başka birinin böyle bir herhangi bir C H P delegesinin iradesini ipotek koymak gibi bir amacı, gayesi olamaz. Yani C H P kurultaylarında zafer yokturdur. Niye biliyor musunuz? Çünkü yarışanların kardeş olduğu, yarışanların ortak bir davaya, ortak bir gayeye aşık olduğu bir siyasi harekette asla ve asla kaybeden yokturdur. Zafer yokturdur.
Evet.
Kurultay iradesi kimi takdir ederse o bizim genel başkanımızdır. Kaybeden de yokturdur. Sayın Kılıçdaroğlu bizim yaşadığı sürece Allah uzun ömürler versin veya e, Hakk'a yürüdükten sonra da her zaman gönlümüzde başımızın üstünde olacaktır.
Evet. Bir de zaten Kemal Bey'in de yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi partinin genel başkanından sonra bir parti kurayım tarzı bir düşüncesi olduğunu katiyen düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi az önce Özdemir Bey de ifade etti. Bu ülkenin kurucu partisi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi sistem ne zaman zor duruma girdiyse, Cumhuriyet ne zaman zor duruma girdiyse o zaman gelip sistemi ana raylarına oturtan bir parti. Onun için yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi bile olmak bir onur, bir gurur meselesidir. Bugün kurultay delegeliği çok önemli bir husustur. Öyle herkes kurultay delegesi olamaz.
Evet.
Olan kişiler de zaten öyle, eğer bu iddialarda bahsedildiği gibi menfaat ilişkisi olsa bugün bizim partimizde olmaz. Çünkü niye bir kurultay delegenin bir oyun peşindeki verilecek bir vaadi peşine koysun? Yani başka partilerde siz de biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Televizyon ekranında bizi izleyenler de biliyor. Neler neler dönüyor. Sadece üye, bir mahalle üyesi olan bile ne mevki makamlara geliyor. Yani bunun için Cumhuriyet Halk Partisi delegeliğinin öyle bir sıfatı zan altında bulunmak. Ben şeyde, kat, şeyde katılmıyorum Eptemli Bey'e de, yani her iddiaya biz cevap verelim. E, her iddiaya cevap veremeyiz. Verirsek biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkenin kurucu değerlerinden şaşmış oluruz. Yani bakın, peki az önce şunu vurgulayacaktım. Şimdi dört beş Kasım iki bin yirmi üçte kurultay. Ocak iki bin yirmi dörtte iddia. Aradan bir zaman süresi geçiyor. Akabinde iki bin yirmi beş yılına gelmişiz ve Ankara Savcılığı Genel Başkanımızı, eski grup başkan vekilimizi ifade çağırıyor.
Evet.
Arkadaş çağırdığı tarihe bir bakın. Çağırdığı tarihte enflasyon raporu için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir toplantı yaptı. Rapor açıkladı. Enflasyon bandajını, hedeflemesini üç puan yukarı taşıdı. Biz ekonomistler olarak dedik ki bu, bu enflasyon bu rakamlara tutmaz. Arkadaşlar siz geçen dönem yılın sonunda insanlar asgari ücret belirlediniz. Asgari ücret belirlerken yüzde otuz dediniz. Enflasyonu burada sabitleyeceğim dediniz. E gün geldi. Şimdi diyorsunuz ki bizim hedeflediğimiz tutmadı. Biz bunu üç puan yukarı taşıyalım. Niye bunu konuşmuyoruz? Yani bakın ekonomik olarak konuşacak çok şey var. Yani ben gelirken ekonomik her gün gündeme bakıyorum. Gelirken bakayım gözümden kaçmış şey olmuş mu diye baktım. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Bakın bu iddia ortaya atıldığından beri ülkede ne oldu?
Yurt içini söylüyorum. on Şubat Pazartesi TÜİK Sanayi Üretim Endeksi açıklandı. Duyduk mu? Duymadık.
Evet.
İş gücü istatistikleri açıklandı. Duyduk mu? Duymadık.
Çünkü gündem fazlasıyla meşgul.
Gündem fazlası Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Cumhur, Cumhurbaşkanımız özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni üzerine bir manipüle ediyor ve bu şekilde devam ediyor. Bakın Salı günü TÜİK Ticaret Perakende Endeksi. Duyduk mu? Duymadık. Çarşamba Dış Ticaret Endeksi. Duyduk mu? Duymadık. Niye duymadık? Cumhuriyet Halk Partisi'nin şaibeli kurultay. Yani bir tane gencin Muş Gençlik Kolları'nın ifadesinden biz dönüp dolaşıp bunları tartışıyoruz. Ya her şeyi bırakın. Her şeyi bırakın. Yani sakıncası yok diye düşünüyorum. Bakın bu bizim milli gururumuz. Doğru mu? Bu bizim en büyük banknotumuz. Uluslararası Standartlar ve Emisyonlar Enstitüsü diyor ki kardeşim, yani standartlar. Senin en büyük banknotun eğer piyasada dolaşımı yüzde elliden fazlaysa, yüzde elliden fazla, bu da bizim eski devlet bakanımız var. Sayın Erdoğan Toprak, şu anda İstanbul Milletvekilimiz. E, onun raporundan, M Y K'ya sunduğu bir rapordan ifade ediyorum, altını çizerek. Diyor ki eğer diyor bu diyor yüzde elliyi aştıysa dolaşımdaki parası, bunun bir üst banknot çıkartılması gerekir diyor.
Niye çıkartılmıyor?
Çünkü itibarsızlaşır,
Bu çok konuşuldu ama.
Evet, itibarsızlaştı. Yani bununla hiçbir şey alamıyoruz.
değersizleşir.
E, bunda diyor ki T L iki yüz T L'ye hiçbir şey alamıyoruz. Düşünün beş yüzlük, binlik banknot çıkartılması gerekir diye Sayın Erdoğan Toprak bugün M Y, geçen M Y K'ya bir rapor yayınlamış. Demiş ki bizim aslında bu konulara odaklanmamız lazım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle değerleri varken, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten Erdoğan Toprak gibi eski devlet bakanı, böyle saygın insanları varken, bu raporlar hazırlanıyorken biz oturmuşuz. Kurultay delegesi oyunu mu sattı? Neye sattı? Acaba kaçı sattı? Ekrem, Ekrem Başkan İstanbullu'nun yani yoksulluğu bitirmek için elden geleni yapıyor. Kent lokantaları olsun hizmetleri yayıyor. Ama tutmuşuz.
Peki Ekrem, o zaman şöyle yapalım. Ee, Sayın Akçakaya, hazır Ekrem Başkan'a konu gelmişken aslında bir sonraki konu maddemize geçelim, gündemimize geçelim.
Şimdi e, Sayın Akçakaya'nın lafını kesmiş olmak istemiyorum. E, İ B B deyince e, Sayın Avukat Filiz Akgün, e, özür dilerim, Akyol Akar e, rahatsızlığı sebebiyle e, normalde biz e, biliyorsunuz şeye girmiştik e, iletişime.
Akar.
E, geçmiş olsun diliyorum buradan. E, gerek Tuzla'nın gerekse de İ B B'nin çok başarılı, çok önemli hukukçu ve meclis üyelerindendir. Kendisine çok geçmiş olsun. E, Filiz Hanım e, çok kıymetli bir e, kadın, kadının siyasetteki yeri açısından çok kıymetlidir. Ailecek de benim çok sevdiğim, saygı duyduğum bir aile. Tabii sadece Filiz Hanım hasta değil. E, Türkiye'de siyaset hasta aslında. Tedavi edilmesi gereken şey Türkiye'deki siyaset kurumundaki hastalıklar. Bakın Türkiye'de siyaset kurumu ne yazık ki ahlak hastası. Yani yoksulluk hep konuşuyoruz ya, bir de yoksulluk var. Siyasetin ahlaklı yapılması gerekir.
Mertlik hastası. Siyasetin mertçe yapılması lazım.
Evet, siyasetçi topluma örnek olmalı.
İlkeli yapılması gerekir, omurgalı yapılması gerekir ve adilce yarışılması gerekir. Yani bir seçime gidiyorsunuz, devletin gelenekleri bile unutuldu. Eskiden stratejik ve tarafsız olması gereken bakanlar istifa eder, yerine kamu bürokrasisinden tarafsız insanlar gelir, seçim bitene kadar bakanlık yapardı.
Evet. Evet.
O yüzden e, ben sözümü tamamlarken şunu söylemek istiyorum Hüseyin Bey. E, bizim için siyasetten gelecek hiçbir koltuk, sandalye, mevki veya makam Deniz Gezmiş'in idamında tekmelediği o sandalye kadar kıymetli değil. Biz bu ülkenin tam bağımsızlığına, bu ülkenin tam demokrasisine, hak, hukuk ve adaletine ulaşması için asla ve asla şaibesiz, kendi rızkından, katığından, e, alın terinin onurundan geçinen ve siyaseti ilkeli şekilde yapan insanlarız. O yüzden e, bu başlığı tekrar kullanmamanızı rica edeceğim. Şaibe kelimesi e, çok itici ve asla hiçbir
İddia diyelim.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ye yakışmıyor.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım. E, ikinci önemli gündem maddemize geçecektik ama tabii bu konu ister istemez e, çok e, detaylamasına konuşulması gereken bir, gereken bir konu. Şöyle yapalım. E, kısa bir reklam arası vereceğiz. Sonra tekrar geri döndüğümüzde gündem maddelerimizi tartışmaya devam edeceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra görüşmek üzere.
Saros Araştırma Başkanı Burhan Eptemli. Siyaset bilimci Volkan Özdemir. Ekonomist Ümit Güven AKÇAKAYA. Hüseyin Akgün'le Çemberdekilerde. Hüseyin Akgün'le Çemberdekiler, çarşamba akşamı saat yirmide Sine bir'de.